Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed. Bugün size Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın e, sözleşmeli personel alımı hakkında kısa bir video çekeceğim. Gençlik ve Spor Bakanlığı gençlik çalışanı olarak bin yetmiş bir kişi e, alımı için kontenjan açtı arkadaşlar. Bunun hakkında size kısa bir video çekmek istedim. Bunun hakkında sorular geliyor bazı arkadaşlar tarafından. Ben de detaylı olarak anlattığım için duyuru metni şu şekilde. iki bin yirmi üç yılı Sözleşmeli Gençlik Çalışanı Alımı Duyurusu. Bakanlığımız Taşra Teşkilatı Gençlik Müdürlüklerine istihdam edilmek üzere e, boş bulunan sözleşmeli gençlik çalışan pozisyonu için altı yüz elli yediye tabi devlet memurları kanununa göre e, iki bin yirmi iki K P S S P üç puanından üç katı adayı çağırmak usulüne göre bin yetmiş bir kişi alım yapılacak. Genel toplam bin yetmiş bir kişi arkadaşlar. Bunu da beş altı grupta sıralandırmış. Birinci grup kontenjanı yüz yetmiş bir kişi, ee, lisans mezunu, bilişim sistemleri, teknoloji, bilgisayar bilimleri, bilgisayar mühendisliği gibi bölümlerden bin yetmiş bir kişilik bir kontenjan var. Diğer taraftan ikinci grupta ise resim öğretmenliği, el sanatları, grafik tasarım, medya tasarımı gibi bölümlerden bin dokuz yüz doksan dokuz kişi alacak. Ee, üçüncü grupta antrenörlük, spor yöneticiliği, re-, rekreasyon, egzersiz, spor bilimlerinden iki yüz sekiz kişi alacak arkadaşlar. Dördüncü grup sosyoloji, psikoloji, sosyal hizmet, ilahiyat, ilk yardım, acil afet yönetimi bölümlerinden iki yüz beş kişi alacak. Beşinci grupta ise herhangi bir lisans mezunu olmak yeterli. iki yüz kırk sekiz kişilik kontenjan ayırmışlar arkadaşlar. Herhangi bir lisans mezunu olmak, genel ağırlık, e, buna başvuru yapacak arkadaşlar. Diğer kısımdan da herhangi bir lisans mezunu olmak ama gençlik ve gençlik liderliği belgesine sahip olma şartı var. Buraya da kırk kişilik bir kontenjan ayırmış. Başvuru için P üçten en az asgari elli puan almak gerekiyor. elli puan yaş şartı yok arkadaşlar. on sekiz yaş ve üzeri herkes başvuru yapabiliyor. Daha önce sözleşmeli personel olarak çalışmamış, çalışmış olup bir yıl sözleşme feshinden itibaren bir yıl geçmiş olma şartı var. Genel şartlarda buradan okursunuz arkadaşlar genel olarak şartları. Ben size başvuru tarihlerinden bahsedeyim. Başvuru tarihleri yirmi dokuz Aralık yani bugün itibariyle başladı. sekiz Ocak'ta son bulacak. Başvurular işe alım kariyer nokta cibiko yani Cumhurbaşkanlığı kariyer sitesinden yapılıyor. Şuradan arkadaşlar. Kamu iş ilanları bölümünden geliyorsunuz. Cumhurbaşkanlığı kariyer sitesinden geliyorsunuz. Şöyle aşağılara doğru.
sekiz Ocak. Evet, şurası arkadaşlar. Kariyer kapısı üzerinden başvurunuzu yapıyorsunuz. sekiz Ocak'ta bitiyor. Buradan başvuru kısmında zaten burada da tekrar şartlar var. Oradan da doldurmanız gereken E-Devlet sistemi üzerine atıyor. E-Devlet sistemi üzerinden de doldurmanız gereken bazı şeyler var. Onları dolduruyorsunuz. O şekilde devam eden bir süreç var. Ee, genel olarak şartlar böyle. Ee, maaş şartları olarak da genellikle en düşük memur maaşı üzerinden diyebiliyorum şartlarını. Sizler detaylı olarak araştırabilirsiniz buradan. Ben genel olarak arkadaşlara yardımcı olmak için böyle bir video hazırladım. Onun dışında ekstra olarak söylemek istediğim şu an bir şey yok. Sözlü mülakat olacak. Evet. üç katı aday çağrılacak sözlü mülakat için arkadaşlar. Onları belirteyim. Sınavın şekli, yeri olarak onları belirtelim. sekiz Ocak'ta başvurular bitiyor. Daha sonra mülakat için bir ön eleme olacak. Tabii üç katı aday olduğu için kontenjanlı üç katı adayı sözlü mülakata çağıracaklar. Daha sonra ilan edecek diyor. Sözlü mülakatlar Ankara'da yapılıyor arkadaşlar. Sınav şekli gibisinden burada ayrıntı olarak bahsetmiş. Liyakat esası demiş, gönüllülük, belgeler var. Belli bir belgeler var. Onları zaten sınav sürecinde ayarlarsınız. Sözlü mülakatın konuları, sözlü sınavda adaylar sınav komisyonu üyelerinin her biri tarafından görevin gerektirdiği meslek alan bilgisi, genel mevzuat, bakanlık mevzuatı, acil durum, çevre, eğitim gibi konular, bir konuyu kavrayıp özetleme, ifade gücü, liyakat, temsil yeteneği, özgüven, ikna kabiliyeti, genel kültür, genel yetenek, bilimsel teknolojik gelişmeler konular üzerinden yüz puan üzerinden değerlendirilecek. Sorulara cevap vermenizi bekliyorlar. Değerlendirme aşamasında ise arkadaşlar sözlü sınavda başarılı sayılabilmek için sınav komisyonu üyelerinin her birini ayrı ayrı verdikleri puanın ortalaması olarak, yani yetmiş puan ve üzeri puan almanız gerekiyor komisyondan. O şekilde başarılı sayılıyorsunuz. Ee, başarılı sayıldığınız etapta da yedek kontenjan da belirleniyor aynı süreçte. Mesela bir yere beş kişi alınıyorsa devamında beş kişi de yedek belirleniyor. Bu şekilde tekrar itiraz var süreçler. Genel olarak anlatmak istediklerim bu kadar arkadaşlar. Başvurunuzu yapmaktan grup olarak söylediğim gibi altı grup halinde başvuru yapılıyor. Genel ağırlık beşinci gruba, çünkü herhangi bir lisans mezunu olmak yeterli olduğu için tahminim bu gruba ağırlıklı başvuru olacağını düşünüyorum. E-Devlet üzerinden başvurunuzu yapıyorsunuz. sekiz Ocak'ta başvurular bitiyor. Bu şekilde arkadaşlar Gençlik Spor Bakanlığı şartları iyi. Teşekkürler.